Merhabalar. Şu an Denizli'de en başarılı bulduğunuz belediye başkanı kimdir?
Denizli'de kesinlikle Şeniz Doğan'ı çok başarılı buluyorum. Osman Zolan Bey de gayet iyidir. Fakat Şeniz Doğan bir numara diyebilirim.
Şeniz Doğan. Merkez Efendi'nin belediye başkanı bana göre başarılı. Çalışmalarına bakıyorum, güzel çalışmalar yapıyor.
2 hafta önce Avni Örki'yi ziyarete gittik. Bize yaptığı icraatları anlattı. Güzel gelişmeler olduğunu gördük. Zaten ben Aktepe'de yaşıyorum. Altyapı, üst yapı bakımından güzel icraatlar gerçekleşti. Hoşumuza gitti yani. Beğeniyoruz.
Şeniz Doğan.
Osman Zolan. Yaptığı her türlü hizmetlerden memnunuz.
Şeniz Doğan muhteşem. Onun yerini kimse dolduramaz. İnşallah hiç gitmez başımızdan. Yaptığı her şeyi çok beğeniyoruz. Çok muhteşem şeyler yapıyor. Bir kadın olarak bizim dilimizden çok daha iyi anlıyor. Bilmiyorum, her şey çok güzel yani. Hiç gitmesini istemiyoruz.
Here we go.
Diyecek bir şey yok. Osman Zolan. Görünen köy kılavuz istemez.
Şeniz Doğan. Şeniz Doğan. Spor tesisleri, Merkez Efendi çok amaçlı spor tesisleri. Merkez Efendi en çok bahsettiğim şey de Merkez Efendi Belediyesi, Yukatel Merkez Efendi Belediyesi basket takımı Süper Lig'de oynuyor. Ben de altyapısında oynuyorum.
Osman Zolan'ı başarılı buluyorum. Denizli Büyükşehir Belediyesi'nde yaptığınızda çalışmalara. Şeniz Hanım da güzel çalışıyor.
Merkez Efendi Şeniz Doğan. Her şeyi yapıyor şimdi bize göre. Yani.
Her şeyi beğeniyorsunuz.
Evet.
Osman Zolan. Evet.
Hizmetlerinden memnun musunuz?
Evet, aynen çok memnunuz.
Başka talebiniz var mıdır?
Hayır, yok.
Evet. Başkanımızın sağlığını isteriz. Başka ne isteyelim?
Şeniz Doğan. Kadınlarla ilgili yaptığı çalışmaları özellikle bu biliyorsunuz kadınlarla ilgili bir kooperatif açtı. Onu çok beğeniyoruz. Gidiyoruz biz de. Her noktada herkese dokunmaya çalıştığını düşünüyorum.
Şeniz Hanım biliyorum. Yani halka yaptığı hizmetlerden dolayı, hani sermayenin halka yayılması açısından, hizmetlerin halka yayılması açısından güzel hizmetleri var.
Osman Zolan. Adamın yaptığı hizmet, yaptığı yani ne bileyim yolu açısından, ulaşım açısından, her şey açısından adam gayet iyi yani.
Şeniz Doğan. Seviyoruz. Alçak gönüllü, samimi, istediğini koparan bir bayan. Bir de bayan olduğu için bayanları çok istiyoruz.
Osman Zola bence.
Şeniz Doğan. <laughs> Şüphe yok. Ben öyle görüyorum. Benim düşüncem.
Peki neden?
Bilmiyorum da diğerlerine göre daha aktif olduğunu düşünüyorum.
Benim düşüncem bu yönde. Kesinlikle hizmet açısından çok şeyleri daha başaracağına inanıyorum.
Açık ara Osman Zolan. Ama partisi yüzünden değil, şahsi için Osman Zolan demek istiyorum, evet.
Şeniz Doğan. Çünkü öncelikle şöyle söyleyeyim, Selçuk Bey'de oturuyorum. Hani her yeri mesela günübirlik temizliyorlar, şey olsun. Hani beğendiğim yönleri halk ekmek şey olsun. Hani bunları yardımsever bir gençlere de önem verdiği için hani ondan dolayı seviyorum.
Tabii ki Zolan başarılı yani şu anda yani yaptığı işleri inkar etmemek lazım. Başarılı.
Zolan. Memnunuz, evet, kendisini de seviyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz.
Osman Zolan son günlerde Denizlispor'a yardım etmediği için küme düşme hattına kadar geldik. O yüzden Şeniz Doğan diyorum. O da başarılı bir şey, bize yardım ediyor.
Peki Şeniz Doğan'ın basketbol özellikle Yukatel'e destekleri?
Evet. Gayet iyi bence. Bu desteklerinden dolayı Merkez Efendi Belediye Basket 6-7 maçtır falan yenilmiyor. Hepsini de yendi. Maçlarına da gidiyoruz zaten.
Şeniz Doğan. Yani iyi şeyler yapabilecek birisi o yani.
Osman Zolan. Yani yaptıklarıyla, çalışmalarıyla her ne kadar kendi siyasi düşünceme çok uygun bulmasam da çalışmalarını başarılı buluyorum. Şeniz Doğan'ı da başarılı buluyorum. Genelde denizdeki belediye başkanları yerelde çalışıyorlar. Çalıştıklarını görebiliyorum. Yani bu da beni bir genç olarak mutlu ediyor açıkçası.
Osman Zolan var.
Şeniz Doğan. İcraatını görüyoruz. Bir de yani çok cana yakın bir insan. Kendisi tanışmışlığımız var. Bir konserde fotoğraf çekilmiştik ve halkını önemseyen bir insan gerçekten. Yani unutmuyor kimseyi.
Şöyle söyleyeyim, partiden bağımsız olarak şehrime en yararlı, en katkı sağlayan kişiyi ben başarılı buluyorum. O yüzden Osman Zolan'ı bu noktada gerçekten başarılı buluyorum. Aynı şekilde Şeniz Doğan da hani A partisi B partisi değil, bunlar şehrimize faydalı şeyler sunan kişiler. Şeniz Doğan'ın sokak hayvanlarına yaptığı mama dağıtımı, yaşlılarına yemek sunması olsun. Osman Zolan zaten her şekilde çok anlayışlı, her şekilde halkına bir eksiğinde olduğunda yardımcı olan bir kişiliktir. O yüzden ben ikisini gayet başarılı buluyorum.
Ben de Şeniz Doğan'ı çok başarılı buluyorum.
Jungle.